Imre Lakatos, 1922 doğumlu Macar asıllı bir bilim filozofudur ve 20. yüzyıl bilim felsefesine damga vuran en özgün düşünürlerden biridir. Gençliğinde matematik ve siyasetle ilgilendi. İkinci Dünya Savaşı yıllarındaki çalkantılı dönemin ardından akademiye yöneldi. Cambridge Üniversitesi'nde Karl Popper'ın etkisi altında yetişen Lakatos, özellikle bilimsel teorilerin nasıl geliştiğini ve bilimsel ilerlemenin hangi ölçütlerle anlaşılabileceğini sorguladı. Kısa yaşamına rağmen bilim felsefesinde büyük bir dönüşüm yarattı. Lakatos'un en bilinen katkısı, Popper'ın yanlışlanabilirlik anlayışı ile Kuhn'un paradigma teorisi arasına köprü kuran araştırma programları yaklaşımıdır. Ona göre bilim tek tek teorilerin yanlışlanmasıyla ilerlemez. Bunun yerine çekirdek fikirleri değişmeyen ama çevresindeki yardımcı hipotezleri sürekli güncellenen araştırma programlarıyla gelişir. Bir araştırma programı yeni olguları açıklayabiliyorsa, ilerleyen açıklamaz hale geliyorsa, yozlaşan olarak nitelendirilir. Lakatos böylece bilimsel değişimi daha dinamik ve tarihsel bir bağlamda anlamayı mümkün kıldı. Lakatos'un düşünceleri bilim felsefesinde metodolojik araştırma programı olarak bilinen akımın temelini oluşturur. Bunun yanında matematiğin temelleri üzerine geliştirdiği kanıtsal yeniden yapılanma, Proofs and Refutations yaklaşımıyla matematiği durağan bir kesinlik alanı olarak değil, hatalar, eleştiriler ve düzeltmelerle ilerleyen yaratıcı bir süreç olarak tanımladı. Hem bilim hem de matematik felsefesine getirdiği bu eleştirel ve tarihsel bakış, onu modern bilimin işleyişini anlamak isteyenler için vazgeçilmez bir düşünür haline getirir. Videoyu buraya kadar izlediyseniz zaten felsefeye meraklısınız demektir. O zaman yorumu, beğeniyi ve abone olmayı eksik etmeyin ki birlikte düşünmeye devam edelim. Yeni videolarda görüşmek üzere.